Tarihi Antakya Evleri'ne hoş geldiniz. Antik kentin karakteristik özelliklerini ve aynı zamanda halkın yaşayış biçimini en iyi biçimde yansıtan bu evlerin yaşı ortalama iki yüz ila iki yüz elli arasında değişiyor. Evlerin dekorasyonu birinden diğerine değişse de plan hepsinde benzer. Odaların avlu etrafında sıralandığı, genellikle tek veya iki katlı bir düzen mevcut. Aynı zamanda yüksek taş duvarları ve insana huzur veren süs havuzları var. Son yıllarda yapılan restorasyon çalışmalarının ardından şekli ve formu zaman içinde bozularak yozlaştırılmış halde olan evler ve evlerin yer aldığı sokaklar aslına uygun hale getiriliyor. Bu sayede kurtarılan beş yüz kırk evin kimi otele, kimi kafeye dönüşerek bölge yerli ve yabancı turistler için önemli cazibe merkezi haline gelmiş. Evlerin yer aldığı sokaklarda en az evler kadar büyüleyici. Taşla döşeli bu sokaklar birbirlerine dik olarak kestikleri için kendilerine özgü bir karmaşık düzene sahipler. Bazıları ise yöre halkının tabiriyle zokmak, yani çıkmaz sokak. Tarihi Antakya evleri, tarihin günümüze ve hatta geleceğe nasıl da güzel ev sahipliği yapabildiğini görmeniz ve yaşayan geleneklere misafir olmanın güzelliğini keşfetmeniz için sizi bekliyor. Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.